Evet.
Doink.
Evet, teşekkürler.
Ya çok fenasın Mahmut. <laughs> Aa olacak.
Ha olacak.
Ha?
Oldu bak yavaş.
Ninja Usta ile beraber.
Kaçıyor. Kaçıyor ustam senden.
Ne ya usta? Yok yok, ben sağlam tutuyorum onu, bir şey olmaz ya. Korktun mu?
Bir dakika orada bir sakin ol. Kornumuzu bozdun.
Et yiyor canım nasıl olsa diye düşünmeyin. Öyle gidip de kebaplar, lahmacunlar falan ısmarlamayın yani bu bitkiye. <laughs> Ben hala bekliyorum. Başlayayım mı?
Oo.
Başlayayım. Evet tamam hadi.
Action.
Başlıyoruz o zaman. Dur bir dakika, konsantre olamadım da ondan ya.
Neden?
Şimdi hadi gidelim o zaman saç kavurma pişirmeye. Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs> Dur o bölüm kaldı. Oraya insert gireriz.
Niye olmadı ya?
Dur dur. Şimdi hadi gidelim o zaman saç kavurma pişirmeye. Gelin gelin gelin. Aa olacak.
Ha olacak. Olacak. Olacak.
Ha gayret. Ha gayret ha.
Ha oldu bak yavaş.
Ben ustaya bırakayım ben işte. <laughs> Elimden bir sakatlık çıkacak. Şu hareketi bir yapsaydım var ya yani.
Yanıma bir hafta takılsan öğrenirsin ya.
Of çok ağır ya.
Dökümdür bu.
İyi dökmüşler.
Bu döküm evet.
Bak ya. Bir de yiyeceksin değil mi onu tek başına?
Gel gel. Tek olur mu? Gel.
Hayır demem biliyor musun?
Gel. Aç ağzını. <laughs>
Maske ağzında çayı götürmeye çalışıyor.
Oh. Değil mi?
Artık alışkanlık.
<laughs> Diliniz yanmaz en azından.
Bak ya yemeğin üstüne geliyor kolonya.
Şimdi kavgaya devam ediyor. Benim kaşığıma sıkacağım. Hayır senin kaşığına sıkacağım.
Evet. <laughs>
<laughs> Bence şu an hazırız.
Öyle mi? Haydi.
Başlıyorum.
İstediğin zaman.
Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hadi gel gidelim.
Hadi. Nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar merhaba. Sizlerle bir röportaj yapalım. Konu aslında çok keyifli. Şimdi koronadan sıkıldık, sıcaklardan sıkıldık. Birazcık hep birlikte keyif yapalım istiyoruz. Şöyle aklınıza gelen böyle bir güzel bir şarkı var mı mesela? Söyleyebileceğiniz. Var, mutlaka vardır. Mutlaka vardır.
Dilinize takılan yok mu hiç ya? Bu noktada evet.
Şarkı tavsiyesinde bulunacağım. Nereden aklıma gelir?
Öneri sunuyor.
Bir dalda iki kiraz, biri al, biri beyaz.
Öneri sunuyor. <laughs> Kaldık mı böyle?
Vallahi kaldım.
Baş başa kaldık. Sen söyle hadi.
Ben mi?
<laughs>
Portakalı soydum, <laughs> başucuma koydum ben bir.
O nereden çıktı ya? <laughs> Bak.
Hadi oynasak olmuyor.
Aha. Olur.
Ya istediğin gibi oyna.
Söylerken oyna işte.
Siz müziği eklersiniz.
Olur mu öyle? <laughs>
Gel. Ayağı bana vurma gel.
Çılgın bunlar, çılgın.
Gel.
Hem söyleyin hem oynayın.
Cermenlik müziği. Bilirsin. Serdar Ebre'ni biliyor musun? Hangisini? Bu devlet nasıl para kazanacak cezayı?
Geliyor.
Abla biraz
Bak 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 bak.
Bu arkadaşlar tencere tıkırtısını oynuyor ya.
uzun zaman
Bir dakika orada bir sakin ol. Torunumuzu bastı. Şu sabahtan beri bizi izliyor.
Hangisi? Hangisi?
Sabahtan beri bizi izliyor.
Aa, oradan doğru duramıyor değil mi yerinde? Tekme yiyeceğim sandım.
Yeter abla bir kapa daha yeter oh. Bir 35'lik rakı olsaydı daha iyi olurdu.
Şimdi bize ne söyleyeceksiniz? <laughs>
Abla sen bize bir düğün salonu aç. Müzik hala beynimizin içine işlesin, sen o zaman izle nasıl oynuyor.
Tamam.
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Ne buldun anda söyle, ne var bende olmayan? Boğuluyorum inan, geceyi döktün içime. Yine de sen mutlu ol, ben sana kıyamam.
Ne yapıyorsun Nilay?
YouTube kanalıma yeni bir video çekiyorum ve yine çok lezzetli bir video olacak. Antep usulü lahmacun pişireceğiz. Ne yapıyoruz? Lahmacun yapıyoruz usta.
Lahmacun çekiyor. Ya dur ne bileyim ben konuş demiyorum ki adama.
<laughs> Konuş demeyecek sen bendesin şu an.
Ha tamam.
Bu ne?
Zırh.
Ninja Usta'nın lezzet Dur bak. Ne bu? Bir dakika, satır satır değil mi?
Lezzet zırh, zırh bir şey yok zırh.
Adı ne bunun?
O zırh, zırh diye geçiyor.
Zır.
Zırh. Tamam.
Yumuşak ye diye.
Z-I-R yumuşak Y.
Zırh.
Yumuşak ye.
Niye kaçıyorsun Nilay?
Otomatik kendiliğinden gelişen bir şey.
Lütfen. Yerimizi alalım.
Ama çok şov yapıyor ya. Şu an etrafıyla iletişimi kesti usta.
Ustam bunları etti. <laughs>
Usta ne yapıyoruz bu hususta? Benim elim lezzetlidir bir kere.
Çok
<laughs> Bol kepçe.
çekiyor mu ona göre?
Evet.
10 puan.
Ya demeyin ya.
Ne 10 puan?
Çekiyor mu ona göre diyor. Yok, gerçek puan ver.
Evet. Gerçekse 8 puan.
8 mi? 10 üzerinden 8.
Evet. Evet.
Olsun, o da iyidir.
Yiyecek mi?
Yok, yemeyeceğim.
Al.
Dur. <laughs>
Ya Rabbi tövbe.
Et yiyor canım nasıl olsa diye düşünmeyin. Öyle gidip de kebaplar, lahmacunlar falan ısmarlamayın yani bu bitkiye. Bu bitki geçti mi gerçekten?
Aklımdan geçmişti biliyorsun ha. Geçti.
Yok artık.
Ciddi söylüyorum. Lahmacun atsak ne der acaba? Evet.
Evet, şöyle bir pop diye. Büyüdükçe vefa bilir mi acaba bu çiçek?
Ha, kesin.
Değil mi?
Kesin.
Bağ kurar yani herhalde. Yani kurdurmamız lazım.
Suyunu verirsen, güneşini gösterirsen tabii çok sever seni.
Ha, sahibini sever. Dionaea.
<laughs>
Dionaea.
Hollanda'da böyle bir sözcük yok ama.
Dionaea. Abi bunu herhalde bu şekilde telaffuz etmiyorlardır yani.
Kesinlikle uzak doğudan geliyor. Ben sana söyleyeyim.
Canlı kanlı. Beni de yeme. Sakın.
Of. Çok güzeldi ya.
Evet. Çok güzeldi. Çok keyifliymiş. <laughs> Vallahi. Aa, bunların büyükleriyle oynanmaz ama böyle.
Nilay ne yapıyorsun?
Aa, tam zamanında çekmişim.
Bir dakika orada bir sakin ol.
İstikamet Kadıköy'e doğru gidiyorlar. Helal olsun size ya. Sizdeki enerji kimde var
Abi beni bir salla, ben bittim mi?
Adamsın da adamsın.
maşallah. Bak geldi yine, bak geldi, kanı durmuyor. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanalıma
Bla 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 bla. Yes.
bu güzel lezzeti sizin için yeniden güzel videolarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz usta.
Tamam ha tamam. Yiyecek mi vereyim?
Yiyecek
Yiyeceğim mi, vereyim mi? <laughs>
Kes kes yarısını kes.
Al.
Al,
Al senin yaptın. Ye
Yiyeceğim
al, al.
ye.
mi, vereyim mi?
Al.
Yiyeceğim mi, ver, ver.
Hadi afiyet olsun.
Al reis.
Geliyorum.
Hmm.
Ay maşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle her yaptığımız yer var. Tam da unuttuk. Söylemeden etmeyelim. Videomu beğendi... Ay yürümeyi unuttum ben ya.
Olur öyle şeyler. Akıyor.
Tam da unutuyordum. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da lütfen bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.